Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bu kadar yoğun bir günde sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Biz bir dönüşümün içerisindeyiz ve bu dönüşüm yolculuğumuzda bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hoş geldiniz diyorum ve sözü UEDAŞ Genel Müdürümüz Sayın Fatih Gökay Bey'e veriyorum.
Günaydın herkese arkadaşlar. Değerli basın mensupları, değerli çalışanlarımız, Sayın CEO'muz, hepiniz hoş geldiniz. Burada bir değişim sürecini anlatmak adına bulunuyoruz. Genel hatlarıyla yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda CEO'muz olan İsmail Bey zaten ayrıntıları anlatacak. Biz bu değişim sürecinde ekip olarak hala bu işi yapmaya devam ediyoruz. Aynı ekip olarak devam edeceğiz. Yatırımlarımız, işleyişimiz, hiçbir değişiklik yok. Yeni bir lansmanla yeni logolarımızı tanıtmak adına burada bulunuyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi sunumlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle herkese tekrar hoş geldin diyorum. Günaydın. Burada bulunmanız bizim için büyük bir güç, aynı zamanda da onur. Benden önce arkadaşlarım da söylediler. Bir değişim sürecinin başındayız. Uzun bir zamandır dünya, insanlık çok büyük bir sınamadan geçiyor. Önce pandemi, sonrasında dünyanın yaşadığı jeopolitik risklerle birlikte ortaya çıkan enerji krizi ve onun beraberinde getirdiği gıda ve enflasyonda yaşanan sorunlar bütün yapıları, bütün ekonomileri, bütün toplumları çok ciddi bir değişime ve dönüşüme zorlamakta. Aslında dünya uzun bir zamandır yenilenebilir enerji, dağıtık üretim, sürdürülebilirlik, sürdürülebilir bir ekonomi, döngüsel bir ekonomi kavramları üzerine, sürdürülebilir tarım kavramları üzerine çok büyük emekler, çabalar ve tartışmalar sürdürüyordu. Bildiğiniz gibi iklim değişikliği artık hayatımızın çok önemli bir gerçeği.
Hiç beklenmedik doğal afetler, seller, orman yangınları, sıcak hava dalgaları toplumları, ekonomileri, insanları, şirketleri derinden etkilemekte. Özellikle geçen yıl bunların büyük bir bölümünü ülkemiz maalesef çok ağır bir şekilde tecrübe etti. Dolayısıyla bugün sürdürülebilirlik, yeşil ekonomi ve yenilenebilir enerji içinde bulunduğumuz koşulların bize getirdiği zorunlu bir dönüşüm. Artık bu yarının meselesi değil, bugünün meselesi. Dolayısıyla uzun bir zamandır biz de yaklaşık 5 milyon insana hizmet veren, 3,5 milyon abonesi olan bir şirket olarak ekonominin, toplumun, içinde bulunduğumuz bölgenin her noktasına, her yaşama, her ekonomik aktiviteye dokunan bir şirket olarak bu değişimin ve dönüşümün öncülüğünü yapmamız gerektiğini ve şirketimizi bu yeni dünya düzeni ve yeni ekonomi düzeni içerisinde doğru yere konumlandırmamız gerektiğine inanarak uzun bir zamandır bir değişim süreci içerisine girmiştik. Bu dönüşüm sürecinde, bu yolculuğumuzda çok önemli bir durak, çok önemli bir değişiklik yaşadık. Bizim gibi bu değişimi önemseyen, küresel çapta sürdürülebilirlik, yenilenebilir enerji gibi çevreye duyarlı değerleri benimsemiş ve bu alanda deneyime sahip uluslararası bir yatırım şirketi olan Actis, 29 Mart tarihi itibariyle şirketimizin %100 hissesini devralmış durumda. Konuşmamın başında anlattığım değerlerin ve vizyonların Actis tarafından da benimsendiği, Actis'in devraldığı şirketleri dönüştürerek sürdürülebilirlikte küresel bir lider haline getirme iddiası ve vizyonu şirketimizin vizyonu ile örtüştüğünden bu bizim için bu devirle ilgili en anlamlı, en manidar noktalardan, özelliklerden bir tanesi. Bunun bizi çok memnun ettiğini, işimizi yaparken, bölgeye hizmet ederken bu temel ilkeler doğrultusunda hizmet edecek olmaktan ve bu değişimi yeni hissedarımızla birlikte hayata geçirebilecek olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bütün kalbimle, bütün samimiyetimle ifade etmek isterim. Actis'in bütün dünyada Küresel sürdürülebilir lider şirketler oluşturma vizyonuna ben inanıyorum ki Uludağ Enerji örnek bir şirket olacak ve tüm dünyada kurumsal vatandaşlık ve sürdürülebilir liderlik konusunda örnek teşkil edecek uygulamalara, yeniliklere ve değişimlere öncülük edecek. Bunun heyecanı ve mutluluğunu taşıdığımı samimiyetimle, tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Şirketimizin bugüne kadarki performansı, kapasitesi ve yaptıkları böyle bir değişimin şirketimiz tarafından hayata geçirileceğinin bence en büyük teminatı. Bir diğer konu arkadaşlar, gerek pandemi döneminde gerekse de şu an içinde bulunduğumuz Rusya ve Ukrayna savaşı, yaşanan jeopolitik kriz bize enerjinin arz güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu, maliyet bir tarafa, enerji arz güvenliğinin enerjide olmazsa olmaz bütün politikaların, bütün amaçların, bütün eylemlerin birincil derecede karşılaması gereken temel sorunun ve sorunun cevaplanması gereken temel sorunun enerji arz güvenliği olduğunu yakıcı bir şekilde bize öğretmiş durumda. Bugün Avrupa bu kışı nasıl geçireceği konusunda çok derin politika tartışmaları içerisinde. Bütün evlerin 18 derece ısıda sabitlenmesi, enerji kesintileri, enerjinin çok verimli kullanılması, bütün bunlar şu an Avrupa'nın gündeminde. Refah açısından dünyanın en zengin toplumu elindeki enerjiyi en tasarruflu bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Nasıl ekonomiyi ve toplumu çökertmeden, büyük ekonomik ve sosyal refah kayıplarına sebep olmadan ayakta tutabilirizin cevabını bulmaya çalışıyorlar. İçinde bulunduğumuz küresel tedarik zincirlerinde, küresel dünyada Türkiye bu sorunlardan ari değil. Dolayısıyla enerji arz güvenliği, tedarik sürekliliği bugün olmazsa olmaz. Ticari faaliyetlerin sürekliliği büyük oranda enerji sürekliliğine bağlıyken bu sürekliliği sağlayacak sistemlerin etkinliği Ve bunun devamlı kılınması ve iyileştirmenin sürekli olmasının hedeflenmesi bir zorunluluk. Bu bölgede yıllardır süregelen kesintisiz enerji ve kaliteli hizmet anlayışımızda yürüttüğümüz başarımızda en büyük payı operasyonel süreçleri başarıyla yürüten çalışanlarımız ve özellikle de teknik ekibimiz. Onlara burada huzurlarınızda tekrar çok teşekkür ediyorum. Enerji kesintisi sıklığı ve süresinde şirketimiz 21 şirket arasında en iyi ikinci değere sahip. Birinci değere sahip şirket AYEDAŞ, söylemekte beis yok. Şebekesinin önemli bir kısmı yeraltı, kırsalı yok. Buna rağmen değerli arkadaşlar, çok az bir farkla şirketimiz enerji kesintisi sıklığı ve süresinde Türkiye'nin en iyi ikinci değerine sahip. Kayıp kaçak oranı, biliyorum, kayıp kaçak çok tartışmalı bir kavram. Uzun süre hem toplumda hem karar vericiler nezdinde çok büyük tartışmalara sebep oldu. Fakat burada da iftiharla söyleyebilirim ki şirketimiz Türkiye'nin en iyi kayıp kaçak değerine sahip. Burada Türkiye'nin en düşük kayıp kaçak değerine sahip şirketin başarısını sizlerle paylaşmak isterim. Bunu tabii ki az önce de teşekkür ettim. Arkadaşlarımızın özverili çalışmaları, sahayı yakinen takip etmeleri ve teknoloji alanındaki yenilikçi, öncü uygulamaları bize bu imkanı veriyor. Şimdi kesintisiz enerji sağlayabilmek için elbette en önemli şey şebekeleri yenilemek, onları daha verimli kullanılabilir kılmak ve Türkiye'nin artan elektrik kapasitesi ve sosyal yaşamdaki gelişmeler ve yaşam ihtiyaçlarının beraberinde getirdiği daha fazla enerji ihtiyacını daha fazla yatırım yaparak karşılamamız gerektiği yadsınamaz bir gerçek. Bizim şu an itibariyle yatırım yükümlülüğümüz bugünkü değerlerle TL olarak yaklaşık 1.2 milyar TL civarında bir yatırım yükümlülüğüne sahibiz. Bu yatırımı gerçekleştirmek adına hem yerelden hem de uluslararası finans kuruluşlarıyla, EBRD gibi, Dünya Bankası gibi uluslararası finans kuruluşlarıyla uzun dönemli yatırım finansman görüşmelerini yürütmekteyiz. İnşallah en kısa zamanda bu finansman çalışmalarımızın sonuç verdiğini hep birlikte göreceğiz ve bu sonuçları da sizlerle memnuniyetle paylaşacağız.
Elbette dünyanın, toplumun yaşadığı dönüşümü, değişimi sizlere konuşmamın şu ana kadarki bölümünde anlatmaya çalıştım. Bu özellikle büyük ölçekli şirketlere, belki de tüm şirketlere kurumsal sorumluluklar, kurumsal vatandaşlık gibi bir kavramı gündeme getiriyor. Biz mottomuz hayatın her yerindeyiz. Hayata güç veriyoruz. Yaşama dokunuyoruz. Bunu tüm faaliyetlerimize, tüm operasyonlarımıza yansıtmaya ve özümsetmeye çalışıyoruz. İçinde bulunduğumuz topluma, içinde bulunduğumuz ekonomiye, paydaşlarımıza ve tüketicilerimize karşı önemli sorumluluklar taşıdığımızın farkındayız. Önceliğimiz sadece ticari başarı olamaz. Ticari başarının yanında yaratacağımız sürdürülebilirlik değerlerine hizmet, topluma katkı, bizim için ölçülmesi gereken, yarattığımız değeri ölçmemiz için gereken en önemli kavramlar ve faaliyetlerimizi yürütürken dikkate almamız gereken en önemli ilkeler. Sizler çok yakinen biliyorsunuz ve bütün bu etkinliklerde ben biliyorum, gözlemliyorum, desteğinizi hiç esirgemiyorsunuz. Hem etkinlikler esnasında hem sonrasında bunun kamuoyuna ulaştırılması noktasında bizlere çok ciddi destekler veriyorsunuz. Bunlar için müteşekkir olduğumu söylemek isterim. Çünkü çağımız bir iletişim çağı. Dolayısıyla iyiyi anlatmak, iyiyi doğru bir şekilde anlatmak ve ilgilisine ulaştırmak bütün bu çabaları anlamlı kılacak en önemli etkinlik. Bu manada size teşekkür ediyoruz. Pek çok sosyal sorumluluk projeleri yürütüyoruz. Önümüzdeki dönemde geçen yıllarda olduğu gibi kadını, gençliği, çocuğu ve çevresel sorunları odağına koyan, bu alanlarda sorumluluklar üstlenen bir marka, bir değer yönetimi anlayışını yakından göreceksiniz. Bunlar bizim yarattığımız toplam değerin içerisinde en az ticari değer kadar ölçülecek, takip edilecek ve topluma bu değerleri kazandırmak için çaba göstereceğimiz temel öncelikli alanlarımız olacak.
Dediğim gibi tüm sosyal sorumluluk projelerini burada sayıp sizlerin vaktini almak istemem. Ama arkadaşlarım burada nota da koymuşlar. Dediğim gibi yani döngüsel ekonomi, sürdürülebilir bir ekonomi bugün bütün toplumların önceliği. Biz bunu hani bu toplantı vesilesiyle müşterilerimize, paydaşlarımıza <clears throat> bir duyurma fırsatı olarak da değerlendirelim bu toplantıyı. Biz dijital faturayı, e-faturayı uzun zamandır destekliyoruz. Bütün müşterilerimizin kağıt faturadan dijital faturaya geçmesini hem dijital çağda olmamız nedeniyle hem de bu kağıt kullanımını azaltmak artık toplumlar için önemli bir sürdürülebilirlik hedefi olduğundan biz bu anlamda önemli mesafeler de kat ettik. Onu da paylaşmak isterim. Harcadığımız fatura kağıdı kadar ağaç dikiyoruz. Bugüne kadar 4000 ağaç diktik. Burada ben arkadaşlarımdan, özellikle kurumsal iletişimdeki arkadaşlarımdan şunu bu konuda rica ediyorum. Türkiye bir orman levhası şeyine sahip. Yani levha ormanlarına sahip. Pek çok yerde hatıra ormanları görürsünüz. Levha ayakta ama maalesef ağaçlar yok. Dolayısıyla bu ağaçlandırdığımız alanların bakımını, gelişimini yakından takip etmeliyiz. Ve bu konuda da bence sorumluluğumuz gereği etkin bir iletişim yürütmeliyiz. Yaptığımız iş bir sonuç bulmalı. O nedenle de tekrar kurumsal iletişimdeki arkadaşlarımdan bu konuda hassasiyet rica ediyorum. Şimdi bugüne şu ana kadar anlattıklarımı değişen dünyayı ve değişen faaliyet çerçevesini, iş modelini iyi anlatabilmek adına ve bunu gerek paydaşlarımıza gerek çalışanlarımıza sağlıklı bir şekilde, açık bir şekilde aktarabilmek adına markamızı, logolarımızı bu çerçevede kurumsal kimliğimizi sürdürülebilir değerler üzerine kurulu bu yeni enerji anlayışındaki yerimizi sağlamlaştırmak üzere değiştirdik. Bu dönüşüm sürecinde hayata güç veriyoruz misyonumuzu korumaya devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Yani hayata sadece enerji vererek değil, elektrik sağlayarak değil, bütün paydaşlarımızla Bu sürdürülebilir değerler üzerinde ortak çalışmalar yürüterek hayatın her alanında güç vermeye devam edeceğiz. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Desteğinizle ben hem Türkiye'de hem de dünyada sürdürülebilirlik alanında küresel lider bir enerji şirketi yaratacağımıza olan inancımı tekrar ederek huzurlarınızdan sevgi ve saygıyla ayrılıyorum. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Hoş geldiniz hepiniz. Bizim için bu önemli günde burada bulunduğunuz için teşekkür ederim. Bugün şirketimizin yeni kurumsal kimliğinin tanıtımının ilk günü. Artık yeni logolarımızla, yeni kurumsal kimliğimizle yolumuza devam edeceğiz. 10 yıl önce bu sektöre başladığımızda yanımızdaydınız. Bugün de yanımızdasınız. Bunun için ayrıca hepinize çok teşekkür ederim. Biz elektrik dağıtım, elektrik perakende ve saha işleri yapan 3 şirketten oluşuyoruz. Bu 3 şirketimizin de kurumsal kimliği hisse devrinden sonra değişiyor. Tahtada göreceğiniz gibi yeni logolarımız artık hizmetinizde. Fakat bu sadece bir logo değişimi değil, bir anlayış, bir işleyiş değişimi. Bu sürdürülebilir faaliyeti aslında daha da içimize ekleme değişimi. Bugün dünya değişiyor, sektörler değişiyor. Şirketlerin değişmemesi ve sürdürülebilir olmaması mümkün değil. Doğal olarak biz bu sürdürülebilirliğe ayak uydurmak için değişimi başlatmış bulunuyoruz. Artık enerji şirketi olmak yetmiyor, sosyal bir enerji şirketi olma yolunda adımlar atıyoruz. Zaten mecralarınızda sıklıkla yer veriyorsunuz. Bugün Türkiye'nin en çok olumlu haber çıkan elektrik şirketlerinden biriyiz. Bu bizim için ayrıca bir onur. Doğru paydaşlık yaptığımızın sonucu. Bugün dijital medyada Türkiye'nin en çok takip edilen enerji sayfalarına sahibiz. Bu da bizim için bir onur. İletişim departmanının önemini aslında sizinle birlikte yaptığımız işbirliğiyle daha da net anlıyoruz. Bugün hedef kitlemize vermemiz gereken mesajların hepsini sayenizde aktarıyoruz. Elektrik işinin en zor kısımlarından biri aslında anlatmak. Çünkü hali hazırda yaptığınız iş çok görünür bir iş değil. Bu işi anlatabilmek için Kurumsal İletişim Departmanı var. Yaklaşık 10 yıldır 12 kişiyle bu işi yürütüyor ve sayenizde hedef kitlemize doğru mesajları iletiyoruz. Kesintisiz enerji, kesintisiz iletişim mottosuyla çıkmıştık yolumuza. Artık hayata güç veriyoruz mottosuyla devam edeceğiz faaliyetlerimize. Biliyorsunuz ki hem UEDAŞ hem Uludağ Elektrik sürdürülebilir sosyal sorumluluk projelerinde çok önemli ve önde işler yapıyor. Bugüne kadar 14 sürdürülebilir sosyal sorumluluk projesi yürüttük. Bu projelerin 60 farklı Varelasyonunu kullandık. Milyonlarca insana ulaştık. Elektrik sektörünün olumlu algıya çıkabilmesi için bir sürü çalışma yaptık. Bunların hepsinde yanımızda olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Önceliğimiz tabii ki müşteri memnuniyeti. Bunun için teknik ekiplerimiz gece gündüz çalışıyor. Fakat bunun yanında bu memnuniyeti arttırabilmek için bunları anlatabilmek gerekiyor. Bunu anlatabilmek adına biz 24 saat usulüyle çalışıyoruz. Hem dağıtım şirketimizde hem perakende şirketimizde. Birçok proje yaptık. Şehrin ışıklarıyla fotoğraf yarışmaları yaptık. Sokak hayvanlarına yönelik projeler yaptık, trafoları boyadık. Birçok projeyi Bursa'dan bölgeye, bölgeden ulusala taşıdık. Bu sürdürülebilir proje anlayışımız devam edecek. Bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni logomuzla, yeni hizmet anlayışımızla ve yeni iletişim stratejinizle karşınızda olmaya devam edeceğim. Sağ olun, sevgiler.